Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size harika iki cilt, iki ayrı kitabımızın indirimli fiyatını ve tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Ve artık bundan sonra bu tarz indirimli kitaplarımızı yayınlayacağımız videomuz artacak. Videomuzun içerisinde indirimli kitaplarımızı sergileyeceğiz, yayınlayacağız, göstereceğiz sizlere. Ve sizlerden ricam YouTube kanalıma takip etmeniz, abone olmanız, bildirimleri açmanız ve videolarımı beğenip paylaşmanız. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Latif Kitap'tan bahsedeceğim. Videomun sonunda da iki cilt kitap, çok güzel iki farklı kitap isimlerini paylaşacağım. İndirimde arkadaşlar, bu fiyata Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamayacaksınız. Sadece Latif Kitap YouTube kanalıma özel bir indirim uyguluyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşlar nadirkitap.com ve kitantikkitap.com'da kitaplarımızı satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir yıl içerisinde çok güzel satışlara ulaştık. Nadirkitap.com'da ve artık kitantik.com'da da varız arkadaşlar. Şimdi sizlere kitabımı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Evet, ilk tanıtacağım kitabımız Türkiye Cumhuriyeti Tarihi, iki ciltlik bir kitabımızdır arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Kitabımızın durumu yeni gibi, 2009 yılına ait bir kitap arkadaşlar. Bu kitabımız sadece bir cilt fiyatına veriyorum. Bu kitabımızın fiyatı 290 TL. Evet arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Tarihi iki cilt kitap ve yararlanabilirsiniz. Atatürk Araştırma Merkezi'nin bir sunmuş olduğu bir kitap. Bu kitabımız 290 TL. Nadir Kitap ve kitantik.com'dan kitabımızı satın alabilirsiniz. İkinci indirimde olan bir kitabımız Türkçe Öğreten Sözlük. Evet arkadaşlar, iki adet Türkçe Öğreten Sözlük iki cilt kitabımız. Bu da tek cilt fiyatına veriyoruz arkadaşlar. 690 TL. Bu fiyata hiçbir yerde bulamayacaksınız. Sadece Latif Kitap YouTube kanalına özel bir indirim uyguladık arkadaşlar. Yine bu kitabımızı da, Türkçe Öğreten Sözlük kitabımızı da, iki cilt kitabımızı Nadir Kitap ve kitantik.com'dan satın alabilirsiniz. Fırsatları değerlendirin arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ki videolarımızın devamı gelsin, indirimlerimizin devamı gelsin. Bu videolarımız sıklaşsın. Herkese teşekkürler, iyi günler.